Efendim çok teşekkür ediyoruz. Şimdi genç e, genç tayfa almayacağım. Çünkü gençleri Bayram kardeşim temsil etti. Orta yaş ve biraz böyle yaşı büyük olanlardan alacağız. Selahattin abi mi de? Evet, evet, evet. Alkış, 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 alkış.
Evet, saygıdeğer misafirlerimiz, saygıdeğer kaymakamım, saygıdeğer başkanım, hoş geldiniz tekrar. Biz sizin yanınıza gelip gelip gidiyor ama siz bizi görmediniz, biz de sizi görmedik. Arkadaşımız vardı o bize kartımızı veren genç arkadaşımız az önce burada dolanıyordu. Bir de kızımız vardı onunla birlikte. Kaç defa geldik sizi göremedik. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz. Bizim aşiret de bu aşiret işte. Allah onların eksikliğini vermesin. Evet. Hele bakın kim gelmiş. Başkanım gelmiş, hoş gelmiş. Hele bakın kim gelmiş. Ay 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 ay. Aşiretler gelmiş, hoş gelmiş. Ondan başka kim sevse dert vermiş, kahır vermiş, gönül vermiş, yüzüm gülmemiş. Sen gittin ya gülmüyorum, kurşun yedim ölmüyorum. Kim gelecek, kim gülecek bilemiyorum. Bugün sana yarın bana, yeminler olsun Allah'a. Bir daha gelsen dünyaya, çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Alkış, alkış.
Hele bak o kim gelmiş? Kaymakam beyler gelmiş, hoş gelmiş. Gönlüme bahar gelmiş, yaz gelmiş. Hele bak o kim gelmiş? Ay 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 ay. Müzisyen kardeşlerimiz Urfa'dan gelmiş. Ondan başka kim isterse dert vermiş, kahır vermiş, gönül vermiş, yüzüm gülmemiş. Servetin ya gülmüyorum, kurşun yedim ölmüyorum. Kim kalacak, kim gülecek bilemiyorum. Bugün sana yar olmadan yeminler olsun Allah'a. Bir daha gelsen dünyaya çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Sizleri seviyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun.
Üstadım yüreğe sağlık. Sağ olasın, var olasın. Efendim artık yavaş yavaş da değil mi? Başkanım. La kardeş, hep solist ya, vallahi ismini algılayamıyorum. Ha, sakallı gel buraya, gel hele gel. Sakallı burada. Gel ağam, gel sen de program bitir hadi gel. Dilo sen de geldi ya. Allah cezayı vermeye senin. Gel babam gel. İki gözüm gel.